Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanlığı bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Biz de sizlere bugünkü tabloyu ayrıntılı şekilde aktaracağız ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugünkü tabloya baktığımızda toplamda 223.846 kişiye bugün test yapıldı. Ve 5.955 kişiye ise bugün vaka tanısı yani pozitiflik tanısı konuldu. Bugün hasta sayısı 532'ye yükselmişken 84 kişiden ise üzen haber geldi. Maalesef hasta sayısında ve 84 kişi sayısından da tabii ki artışlar görüyoruz. Baktığımızda 4186 kişi bugün itibariyle iyileşirken 8 saat temaslı tespit süresi var. Yani temaslı tespit süresi 8 saatte devam ediyor. Ağır hasta sayısı 886 olmuş durumda. Şimdi aktif vaka sayısına da bakarsak birkaç gündür artmaya hızlı bir şekilde devam ediyor. Dünkü tabloya bakalım. Dün 219.290 kişiye test yapıldı. Bugün 223.800 kişiye test yapıldı ve dün 5600 vaka çıkarken bugün 5900'lere kadar çıktı bu rakam. Yani arttı ve dün 428 hasta sayısı bugün 532'ye yükseldi. Yani bir anda 100'den fazla hasta sayısı yükseldi. Dün 74 kişiden üzen haber gelmişti. Bugün 84 kişi. Dün 4585 kişi iyileşirken bugün 4186 kişi iyileşti. Temas tespit süresi 8 saatte devam ediyor. Ağır hasta sayısı 929'dan 886'ya düştü. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek son dakika tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.